Merhaba arkadaşlar. Şu anda Discord sunucumda Fun C S iki'de kullanabileceğiniz on beş dolar değerinde bir C D K çekilişimiz bulunmakta. Bu çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Ee, ilk önce açıklamadan Discord adresine geliyorsunuz. Discord adresine geldikten sonra buradaki çekiliş kanalında zaten çekilişe katılmak için ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Geliyorsunuz, bu linkten gidiyorsunuz veya açıklama sabit yorumda da var. Gidiyorsunuz, kodumu kullanıyorsunuz. Bunu S S alıyorsunuz. Geliyorsunuz burada Fun C S iki kanalı tam şurada. Buraya S S'inizi atıyorsunuz. Bu on beş dolarlık çekilişe katılma hakkı kazanmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? Fun C S iki'deyiz ve güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada oynamak isterseniz buradaki ayarlar bölümünden gelip burada Permission Setting kısmına küçük harflerle AYKURİ kodunu giriyorsunuz. Bu kodu girdiğiniz zaman hesabınıza bir deposit bonus tamamlanıyor ama tam olarak bu değil bonusumuz. Bu bonus haricinde ekstra bir bonus almak istiyorsanız save diyorsunuz ve buraya S S alıyorsunuz. Aldıktan sonra buradaki Discord adresinden, şurada Discord adresi var. E, buraya gidip Fun C S iki'de e, Wesley veya e, Zeri'ye yazabilirsiniz. Onlar sizin e, bonuslarınızı tanımlayacaklar hesabınıza. Ayrıca açıklamadaki sabit yorumdaki linklerden Discord'a gelebilirsiniz. on beş dolarlık bir sitede kullanabileceğiniz C D K çekilişimiz bulunmakta. Gelip oraya attığınız zaman oradan da bonuslarınızı tanımlatabilirsiniz bu arada Zeri. Benim Discord'uma gelmeyi de unutmayın. Şimdi bugün ne yapacağız? yüzde on zone kısmından burada M dört A dört e, kasasını açacağız. bin üç yüz elli dokuz dolarlık bayağı yüksek bir bakiyemiz var ve on sekiz altmış bir dolarlık bir kasamızı açacağız. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Gerçekten çok zor bir kasa. Yani yüzde doksan şansı sıfır nokta on e, alıyorsun. Yani hiçbir şey almıyorsun. Kasanın fiyatı on sekiz altmış bir ama bir şey çıkardığımız zaman da gerçekten yüksek fiyatlı itemler çıkarmış oluyoruz. Ha burada amacımız ne? Gerçekten pahalı itemler çıkarıp burada kendimizi bayağı bir yukarı atmak. Ama en kötü ihtimalle de fit çıkmaya çalışmak. Şimdi burada sıfır nokta ama şimdi şöyle bir şey var. yüzde doksan şansla hiçbir şey de çıkaramayız. Öyle de bir durum var. E, çıkaramama şansımız var. Çıkaramaya da biliriz demek istedim yani. Şöyle beş olarak açsam çok, böyle üç olarak göndermeye başlıyorum. elli beş seksen üç gönderdim ilk. Buradan hiçbir şey gelmedi. Tekrar açıyorum. İkinci üçlümüzden de bakalım burada yine bir şey çıkaramadık. yüzde doksan şansla yani bayağı bir zarara gidiyoruz. Ne kadar? Şu anda yüz on dolar bir zararla başladık. Şöyle beşli ve üçlü üçlü açıyorum ama ikiliye de açabiliriz az sonra. Şöyle bir üç daha gönderiyorum. Hızlı hızlı gönderiyorum. Çok da uzun olmasına gerek yok. Burada bir Desolate Space çıkarttık yüz elli dolar ama ee, şimdi yüz elli dolar biz ne kadarla başlamıştık? bin üç yüz küsür dolarla başlamıştık. Fitledik mi şu anda? Tam fitleyemesek de öyle bir şey oldu. İkiliye düşüyorum. İkili olarak açıyorum. Bir tane daha Desolate Space çıkardık. Şu an, şu an güzel. Şu an arttayız herhalde. Şu an artıda gidiyoruz. Bir ikili daha açıyorum.
Elde var sıfır. Bir daha açıyorum. Buradan da elde var sıfır. Abi harbiden çok riskli kasalar ya. yüzde on kasalara çok riskli kasalar. Bunları bilmiyorum. Ee, gerçekten denemek istiyorsanız ya yüksek bakiyeyle oynayıp pahalı bir şey vurmaya çalışacaksınız ya da oynaması bayağı riskli ya. Şimdi ama tabii buradan o kaç dolar diyelim, on sekiz dolar verip buradan tek seferde üç yüz dolar da alabilirsin. Veya burada bin dolar da alabilirsin. Bu da bir ihtimal ama e, hiçbir şey alamama, yirmi sentle çıkma ihtimalin de yüksek. O yüzden bir şey diyemiyorum. Bu ka-, kasalar tamamen kişinin kendi inisiyatifinde. Zaten sizi zorla bir kasayı açtırmak gibi bir şey olamaz. E, kendiniz gelip kasayı, kasaları inceleyerek istediğiniz kasaları açabilirsiniz ama bu kasa, bu yüzde on kasaları harbiden riskli kasalar. Bunları ona göre açmanızı tavsiye ediyorum ben. Burada yine bir şey yok. Üst üste baya bir şey, baya bir boş gittik. Şimdi bir kere daha açıyorum. Boş. Bir kere daha açıyorum. Boş. Bir kere daha açıyorum. Abi bomboş gidiyor. Hiçbir şey çıkaramadık ya. yüzde on şansı tutturamıyorum şu anda. Kaç kere açtım. E, tabii yüzde doksan şans çok büyük bir şans ama gelmiyor. Tekli tekli bir iki tane açsam mı ya? Şöyle belki tekliden şansım döner. Tekli bir açtım. Gelmedi. Tekli bir daha açtım. İlk başta iki tane Desert Space çıkardım. Dedim herhalde bir şeyler çıkaracağız ama yüzde on tutturamıyorum abi. Vallahi tutturamıyorum şu anda. Mainframe. Bir kere daha açıyorum. <laughs> Mainframe. Abi ver artık. Ver, güzel bir şeyler ver. Hadi abi dediğim gibi gerçekten riskli ya. Vallahi riskli. yüzde on ihtimalle bir şey çıkarıp yüzde doksan ihtimalle de bakiyenin hepsini kaybetmek riskli ya. Ben bu riske girerim diyorsan aç. Girmem diyorsan, e, çok daha şey yapmıyorum. Belki kasa savaşlarında daha iyi olabilecek bir kasa olabilir de. O da dediğim gibi tamamen size kalmış bir durum. Şimdi bir kere daha açıyorum. Yine bir şey yok. Bir kere daha açıyorum. Hızlı hızlı açıyorum ya. Tek tek gönderiyorum zaten. Bir anda gözüme bir anda büyük bir drop gelmesini bekliyorum ama gözükür de bir şey yok. Bir kere daha açıyorum. Bir şey yok. Bir kere daha açıyorum. Bir tane, bir tane Spider Lily vurduk, yüz yirmi sekiz dolar. Abi niye vurdum ben? Niye seviniyorum anlamadım ki. Kaç dolarlık açtım, bir tane Spider Lily vurdum. En azından vurduk. Ne diyeyim şimdi? Ee, buradan boş. Şöyle bir dörtlü göndersem bir anda. Dörtlünün dördü de gelse yüzde ondan. Başı gelir, yüzde doksandan geldi işte. Şöyle ikili olarak gönderiyorum.
Boş. Şimdi dörtlü beşli açtığın zaman tekli açmaktan bir fark olmuyor. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunun da yüzde on şansı var. Bunun da yüzde on şansı var. Hepsinin kendi şansı var. Yani beş tane açtım. E, şansım yükseldi gibi bir durum söz konusu değil. Her biri tek tek açılan kasalar gibi düşünebilirsiniz. Tekrardan bir şey gelmedi. Abi ne şanssız gidiyorum ya. Vallahi yüzde on şansla yüz elli bir dolar, tamam güzel. Ama bin üç yüz dolarla başlamıştık. Çok riskli ya. Tek de vurdum vurdum bunda bir skin, tamam. Bir iki tane de yani ee, birkaç tane açtığın zaman, üç dört tane açtığın zaman bir tane skin vurursan çok güzel karla çıkarsın. Ha çıkaramazsan da çok büyük zarar yani. Bir kere daha açıyorum. Bir tane daha Spider Lily geldi. Tamam. Bir kere daha açıyorum. Boş. Tekli olarak gönderiyorum. Bir şey yok. Bir kere daha açtım. Abi hold gelse var ya uçarız şu an burada. on bir bin sekiz yüz altmış dokuz dolar. Harbiden uçarız ama yani çıkma olasılığı da çok düşük be. Ama yani ne bekliyorsun? on sekiz dolar kasadan on bir bin dolarlık, yani on bir bin sekiz yüz altmış dokuz dolarlık hold çıkacak. Şans yüksek mi olacak? Bir kere daha açıyorum. Ya çıkar mı çıkar, hiç belli olmaz yani. O, o tamamen şans işi ama zor yani. Bundan sonra son bir kere daha açabiliyorum zaten. Ee, onu da açtım. Abi Poseidon falan da gelse bizi uçurur da. Yani ne diyeyim, gelmedi, yapacak bir şey yok. Şimdi ne kadarla başlamıştık? bin üç yüz küsür, bin üç yüz elli dolarla mı başlamıştık? Öyle bir şeyle başlamıştık. Şu anda yedi yüz on beş dolardayız. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Totalde altı yüz dolar civarında, altı yüz, aynı öyle altı yüz dolar civarında bir zararımız var. yedi yüz on beş dolarda envanterimizde item var. Ee, dediğim gibi zor bir kasa ya. Harbiden yüzde on kasaları zor, riskli, ee, ve denemesi tehlikeli kasalar. Ha biz hepsini deneriz bunların. yüzde on pistol denedik. yüzde on, yüzde on M dört A dördü de denemiş olduk şimdi. Bu geri kalan hepsini deneyeceğiz. Hepsini açacağız ama işin sonunda ne kadar artıya çıkabiliriz? Hangisinden artıyla kapatırız bilmiyorum. Belki hiçbiriyle artıya da kapatamayabiliriz yani. Öyle bir durum. E bakarsın bir anda birinden çok pahalı bir item çıkarıp deli gibi bütün hepsinin zararını da çıkarabiliriz. Hiç belli olmaz bu işler. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de burada oynamak isterseniz buraya geliyorsunuz. Küçük harflerle aykuri koduna giriyorsunuz veya açıklamadaki ve sahip örneklerden geliyorsunuz. Geldikten sonra kodumu kullanıyorsunuz ve bonuslarını alıyorsunuz. Nasıl alacağınızı da videonun başındaki, e, anlattığım, e, çekiliş için anlattığım videoda da söyledim. Burada da söyledim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.